Günümüzde tüm iş yerlerinde çalışan herkes mobbing mağduru olma riski altındadır. Peki mobbing nedir? Mobbing çalışma hayatının kendisi kadar eski bir olgudur. Ama ilk önce ne olduğunu belirtmeden kelime anlamı olarak ve terim olarak nereden geldiği, niçin bu terimin tercih edildiği, çalışma hayatına nasıl dahil olduğunu incelemek daha uygun olacaktır. Mob sözcüğü Latince kökenli olup aslında çete, kanun dışı şiddet uygulayan kalabalık anlamına gelmektedir. Ve tahmin edeceğinizin aksine ilk olarak hayvan sürülerindeki hayvanların sergiledikleri bir takım davranışları nitelendirmek için kullanılmıştır. Özellikle zayıf olan hayvanın işte sürüden uzaklaştırılması ya da sürü tarafından e, baskıya maruz bırakılması veya bir yabancının, bir düşmanın e, hayvanlara, sürüye yaklaştığı zaman onun uzaklaştırılması için sergiledikleri davranışlar bu şekilde ifade edilmiştir. Sonraki aşamada enteresandır, çocukların birbirlerine zorbalık e, içeren davranışlarını nitelendirmek için, zorbalık yönündeki davranışlarını nitelendirmek için mobbing ifadesi kullanılmaya başlanmış. En nihayetinde son aşamada çalışma hayatında da benzer davranışlara rastlanıldığı tespit edilince kavram çalışma psikolojisine de dahil olmuştur. Kavramı nitelendirmek için çeşitli terimler kullanılmaktadır. Yabancı literatüre baktığımız zaman bir terim terminoloji birliğine rastlayamıyoruz. Ama çoğunlukla mobbing ifadesinin tercih edildiğini görüyoruz. Ülkemizde de aslında olguya ilişkin farkındalığın oluştuğu ilk dönemde bir terim karmaşasının yaşandığını söylemek doğru olacaktır. Farklı farklı kavramlar, farklı farklı terimler, farklı farklı ifadeler kullanılmış. Hatta Türk Dil Kurumu mobbing ifadesinin Türkçe karşılığı olarak bezdiri kelimesini önermiştir. Ancak zaman geçtikçe e, ülkemiz açısından kavrama ilişkin terim birliğinin sağlandığını söyleyebiliriz. Bugün artık geldiğimiz noktada Türk literatüründe, Türk hukukunda, e, gerek doktrinde, gerek yargı kararlarında, gerekse de yasal ve idari düzenlemelerde ya mobbing ifadesi ya da iş yerinde psikolojik taciz ifadesi kullanılmakta, tercih edilmektedir.